Gidilen yerde işte Aydın'ın bir kültürü var. Madem oradan başladık. Adıyaman'daki dostlarımız, kardeşlerimiz oraya gittiklerinde kendi kültür ve gelenekleriyle yaşamayı da tercih ediyorlar. Yani bu kültür ve değerlerin de kaynaşması konusunda çekinceler olduğunu biliyorum açıkçası. Dolayısıyla sizin uzmanlık alanınız zaten bu tür kavramları, sosyolojik irdelemeleri yapmak. Bize Kezban Hocam'ın bıraktığı yerden, fiziksel taşınmadan psikolojik ve sosyolojik irdelemeye geçişin nasıl olacağını, o kaynaşmanın nasıl olacağını, kültür ve değerlerin nasıl bir arada tutulacağı konusunda görüşlerinizi verebilir misiniz? O kadar önemli ki inanın heyecanla dinleyeceğim.
Evet.
Buyurun.
Çok teşekkür ederim. Gerçi daha sonra cevaplayacağım. Hani sorular da var ama burada hemen kısa bir açıklama yapayım. Aslında sizin sorunuz doğrudan entegrasyon ve kapsayıcılık, hani social inclusion konusuyla ilgili. Aslında biz bunu Türkiye'de yıllardır yaşıyoruz. Şimdi köyden kente, Karadeniz ve Doğu Güneydoğu Anadolu'dan Marmara, Ege, Akdeniz kıyılarına göçler olduğu zaman, işte 80'li yıllarda büyük bir ivme kazanıyor, 90'lı yıllarda kentin yerleşik vatandaşları aslında yeni gelenlerle çok kaynaşamadı ve hep kültür farklılıklarından bahsettiler. İşte aksanla Türkçe konuşulduğundan bahsedildi veya insanların farklı diller konuştuğundan, çok farklı gelenek, göreneklere sahip olduklarından biz bunu yaşıyoruz ve son yıllarda aslında sosyal kapsayıcılık biraz daha artıyordu. Sonra Suriyelilerle birlikte yine onların bizden ne kadar farklı olduğu, onların sosyal entegrasyonunun ne kadar zor olduğu tartışılmaya başlandı. Şimdi deprem bölgelerinden gelen insanların, yani farklı illere yerleşenlerin, işte Kezban Hocam'ın kullandığı kavram çok önemli. Onlar nasıl eklemlenecek? Sosyal açıdan nasıl eklemlenecek? Ekonomik açıdan, hizmetlere erişim açısından. Biz tabii entegrasyon teorilerine baktığımız zaman oradaki önemli yine bileşenlerden birisi ev sahibi toplumun, işte Adıyaman'dan Aydın'a gelenler için Aydın ev sahibi toplum, ev sahibi toplumun onları kabul etmesi, aralarında kaliteli kontak dediğimiz kaliteli bir kontağın olması, kaliteli temasın olması. Çünkü bu sosyal kapsayıcılık ve entegrasyon çalışmalarında şuna bakıyoruz.
Sokakta birisiyle karşılaşmak bir etkileşim değil ama birlikte bir projede çalışmak, birlikte bir aktivite yapmak, işte birlikte eğlenebilmek, birlikte çalışmak, bunlar insanlar arasındaki kaliteli teması sağlıyor ve o zaman sosyal entegrasyon daha kolaylaşabiliyor. Şimdi hani sorunuzu bu kavramlarla cevaplamaya çalıştım çünkü cevaplayacağım bir iki tane soru var.
Çok,
O yüzden
çok haklısınız. Yani şöyle anlıyorum ki ev sahibi toplumla konuk olarak giden toplumun kaliteli iletişimi kurabilmesi için kendi başına bırakmak doğru değil. Yapılması gerekli olanlar var.
Kesinlikle.
O zaman bir miktarda bu konunun uzmanlarının buraya aklını yormuş olması gerekiyor diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Hani biz buradan bir işte politika üretmek istersek ve tavsiyelerde bulunmak istersek o zaman şunu söylemeliyiz. Deprem bölgelerinden gelenlerle ev sahibi toplum, özellikle çocuklar ve gençler, tabii kadınlar da, çünkü kadınlar bu durumda daha çok izole olabiliyor.
Hı hı.
Onların etkileşimini, kaliteli temasını arttıracak projelerin oluşturulması çok önemli. Yani bakın bir yemek festivali olabilir, hani bunlar insanların karşılaşmaları, kaliteli temas kurulması için çok önemli.
Çok haklısınız. Peki çalıştığımız sorulara gelelim hocam. Yani bunları da merak ediyoruz.
Peki.
O benim kişisel merakımdı demiştim.
Hı hı.
İzin de istemiştim <laughs> sizden. Zaman zaman meraklandığım konular oluyor.
Evet.
Bunun çok önemli olduğu
Yo, çok doğru bir soru sordunuz ve çok önemli bir soru sordunuz. Hemen bakın buradan yani tavsiyeler açısından da bir fikir, bir proje fikri çıktı.
proje çıktı. Evet, evet çıktı. Ki depremden etkilenenlere nakdi yardım yapanların biraz önce Çiğdem Pen'in de söylediği gibi %84 nakdi yardım yapanların.
Hı hı. Evet.
Ayni yardım yapanların oranı ise %47. Sosyolojik bir perspektiften değerlendirdiğimizde dayanışmanın bu oran, yani dayanışmaya diye baktığımızda hani bir şey yaptık ama bir kısmı aynı, bir kısmı nakdi.
Hı hı. Evet.
Bu oranları dayanışma perspektifinden değerlendirmek mümkün mü? Nasıl değerlendirirsiniz? Bu değerlendirme bize Türk toplumu ile ilgili ne söyler?
Kesinlikle. Hı hı. Peki, şimdi bu değerlendirmeyi yaparken öncelikle kullandığınız kavram, yani dayanışma ve insanların fedakarca davranışları, hani altruizmden biz bunu özgecilik olarak da çevirdik. Şimdi afetler meydana geldiği dönem ve toplumlarda Dayanışma dalgası yaratıyorlar. Dayanışma dalgası ve altruistik davranışlarda daha fazla bir artış olduğunu görüyoruz. Tabii şunun da altını çizeyim. Her toplumda belki de çok büyük bir dalga görmeyebiliriz. Yani hem Durkheim'in çalışmalarından yola çıkarak ve daha önce afetlerle ilgili yapılan çalışmalar, bu literatüre baktığımızda genelde bir dayanışma dalgasının ortaya çıktığını görüyoruz. Dayanışma olabildiği gibi çatışma da ortaya çıkabiliyor. Ayrıca bu afet ortamları, afetin olduğu bölge, afet olan alanlarda sosyopatlar için de verimli bir toprak ortaya çıkıyor. Tabii bu işin çok negatif bir kısmı. Hemen şunu söyleyeyim, sosyopatlar, kriminaller de bu bölgelere hareketleniyorlar. Zaten yine örneklerini gördük ama ben şimdi dayanışmaya odaklanmak istiyorum. Şimdi afetin yıkıcı etkisi ve getirdiği yeni tehditler toplumun bir araya gelerek birlikte olmasını sağladı Türkiye'de. Bunun örnekleri yine başka toplumlarda da görüldü afet dönemlerinde. Afet sosyolojisi alanında çalışmalar bu tür afet olaylarında hem sosyal dayanışmanın hem de sosyal çatışmanın üretebileceğini ortaya koymuştur. Ben çatışmadan da bahsettim. Belki daha sonra Suriyeliler konusuna bakarken bu çatışma üzerinden gidebiliriz. Afetlerin meydana geldiği toplumlarda fedakar davranış ve gönüllülükte artış gözlemlenmiştir. Şimdi bakın bu Çiğdem Hanım'ın araştırmasında karşımıza çıkan bir gönüllü vatandaş grupları var ve bu gönüllü vatandaş grupları çok büyük hem beğeni kazandı hem de insanların onlara olan güveni oldukça yüksek. Bu çok önemli. Afet ortamlarında karşımıza çıkan dayanışmayı Türkiye açısından açıklamak istersek, hani belki de Türkiye'de insanlar bir hedef için deprem bölgesinde hayatı biraz olsun normale taşıyabilmek için, depremin yarattığı mağduriyetlerin giderilebilmesi için ama ilk başta arama kurtarma çalışmalarında, daha sonra depremzedelerin en temel ihtiyaçlarının karşılanmasında, işte bir başlarında bir çatı, çadır, yiyecek ve de sağlık, hijyen için gerekli yardım malzemelerini oraya ulaştırılması için canla başla çalıştılar. Şimdi burada bazı gözlemlerimi de eklemek istiyorum.
Bütün üniversitelerde öğrenciler bir araya geldi. Yani benim gözlemlerim Bahçeşehir Üniversitesi, yine İstanbul'da başka arkadaşlarla konuştum. Liseli öğrenciler de dahil olmak üzere yardım toplama, bütün o paketleri hazırlama, onları tırlara yükleme. Bizim üniversitedeki öğrenciler orada yatıp kalktılar. Günde 10 saatin çok üstünde çalıştılar ve şunu söylediler. Biz bir şeyler yapmak istiyoruz. Biz aktif olmak istiyoruz. Şöyle bir gözlemim de var. Şimdi insanlar dayanışma, yani dayanışma güçlendi, birlik beraberlik, Çiğdem Hanım'ın söylediği gibi o parçalanmışlık, bölünmüşlük aşıldı. Bir kere önce insan olma değerinde birleşildi. Ve ayrıca insanlar hani kendilerini biraz böyle pasif, edilgen hissediyorlardı. Depremle birlikte hareketlendiler ve o dayanışma sürecinde depremzedelere yardım etmek için aktif hale gelerek bir özne oldular. Kendilerini özneleştirdiler. Bu da çok önemli bir dönüşüm. Yani depremin Türkiye'deki yarattığı önemli dönüşümlerden birisi. Ve dayanışma da bu aktifliği ve bireyin güçlenmesini destekliyor. Türkiye'deki bu dayanışmanın hani güçlü bir şekilde karşımıza çıkmasını açıklarken belki biz burada kültürel boyut çalışmasıyla tanıdığımız Hofstede, Flemenk olduğu için telaffuzu biraz bana zor geliyor. Onun çalışmasına bakabiliriz. Onun çalışmasındaki bileşenlerden birisi de kolektivizm ve individualizm aksıdır. Türkiye'ye baktığımız zaman Türkiye'de hani bütün işte bu şehirleşme, modernleşme, bütün bunlara rağmen kolektivizm hala çok güçlü. Dolayısıyla Türkiye'deki dayanışmanın bu kadar güçlü biçimde ortaya çıkmasını, bu dalganın bu kadar yükselmesini, hani Türkiye'deki kolektivizm, işte imece usulü birbirine yardım, hani bu kültürel kodlarla açıklayabiliriz diye düşünüyorum.
Peki bir afet mi olması gerekiyor hocam? Ya illa bir afet mi olması gerekiyordu da bizim bu kolektivizm duygumuz hareketlensin? Yani bunu normal zamanlarda da nasıl devam ettiririz? Bir tespitiniz var mı?
Şimdi belki de o yakalanılan ruhu, dalgayı kaybetmemiz gerekiyor. Fakat şöyle, bu öylesine yıkıcı bir depremdi ki çok büyük bir alanı etkiledi.
Evet.
Bir kere bu yardım çalışmaları, bütün bu gönüllülük çalışmalarının durmayacağını düşünüyorum. Özellikle bakın gönüllülük, o da ayrı bir konu, hani bir başlık olarak açılabilir. Gönüllülük De bir artış olacağını, bunun devam edeceğini söylüyorum. Tabii keşke böyle trajik bir olay olmasaydı. Fakat işte trajik olaylar bu tür sonuçlarda getirebiliyor. Yani hani depremin bize etkisinden bahsederken onunla da ilgili bir iki cümle kurayım. Aslında deprem ne yaptı? Sosyolojik açıdan baktığımız zaman kişilerin günlük rutinlerini paramparça etti, dağıttı. Şu ana kadar belirlenmiş roller, statüler, bütün bunlar yıkıldı. Deprem tabii sadece evleri, binaları yıkmadı. Statüleri, rolleri, kişilerin düzenini, rutinini, bütün bunları dağıttı. O yüzden toparlanma sürecinde hani ayrıca bir başlık olarak deprem sonrası toparlanma süreci, burada neler yapılacak, bu kaç aşamalı olacak, bunlar da bir çalışma konusu olabilir. Ben ama isterseniz sizin diğer sorunuzu da cevaplayayım, vakti iyi kullanmak açısından.
Suriyeliler dediniz.
Evet.
Daha doğrusu Suriyelilerde odakladığımız bir göçmen sorunumuz var. Son dönemde de oluk oluk Afganların sınırlarımızdan geçtiğini duyuyoruz.
Evet. Hı hı.
Bir sıkıntımız vardı zaten. Depremle birlikte bu hangi aşamaya taşındı ve olumsuz çağrışımlar yapan konular diye söz ettiğiniz bu konuya birazcık bakalım ve nasıl çözümler üretebiliriz isterseniz aklımızı birlikte çalıştıralım.
Evet. Evet. Peki, şimdi depremle birlikte çok güçlü bir dayanışma sergilendi. Fakat aynı zamanda hani kriz anlarında, afet anlarında dayanışma dalgalarının ortaya çıktığını söyledik.
Evet.
Fakat aynı zamanda afet dönemlerinde ve özellikle afet, hani ekonomik krizin de olduğu bir döneme denk geldi Türkiye'de. O zaman öteki olarak tanımlanan sosyal gruplar toplumsal öfkenin daha fazla hedefi olabiliyor. Şimdi zaten bir araştırma sonuçlarına baktığımız zaman şunu gördük. İnsanlar biraz daha depresifler, insanlar uyku sorunu ama bir de daha öfkeli olduklarını söylediler. Onların öfkesinin hedeflerinden birisi de Suriyeliler oldu. Tabii ki Suriyelilerle ilgili daha önceden negatif bir algı vardı. Burada da hemen ben Murat Erdoğan'ın Suriye Barometre çalışmasına referans vermek istiyorum. Bunları Suriyelilerle düzenli olarak, yani Türk şeylerle, katılımcılarla Suriyelilerle ilgili algıları araştırıyor. Suriyelilerle de sürekli anket yapılıyor. Düzenli olarak yapılan anketlerle bir ölçüm yapılıyor. Şimdi Murat Erdoğan'ın çalışması şunu gösteriyor. Suriyeliler bir ekonomik yük olarak görülüyor. Suriyeliler de daha çok hani böyle suçla, kötü davranışlarla ilişkilendiriliyor. Suriyelilerle Türklerin arasında çok benzerlik olmadığı düşünülüyor. Suriyelilere sorarsanız çok benziyoruz kültürel açıdan. Türklere sorarsanız hayır diyorlar. Hiç benzemiyoruz. Zaten böyle negatif bir algı ve Suriyelileri bir ekonomik yük olarak görme durumu var. Şimdi depremle birlikte ne oldu? Ekonomik yıkım çok daha büyük. Ayrıca kıt kaynakların paylaşımı, yani ülke olarak kıt kaynakların paylaşımında insanlar kıt kaynakların paylaşımının getirdiği gerginlik ve gerilimler sonucunda öteki olarak gördüklerine yöneliyorlar. Türkiye'de bunu görüyoruz. Ayrıca şunu söylemiştim. Afetler dayanışma dalgası da yaratıyor ama çatışmalar da getirebiliyor. O yüzden bizim şimdi burada kimle kim arasında çatışma. Dikkat ederseniz burada yine bir yani çatışma dediğim şey çatışma değil ama algı olarak öteki olarak gördüğü Suriyeli'ye daha negatif yaklaşıyor. Dolayısıyla Türk toplumu ve Suriye ev sahibi ve işte yine hani sığınmacılar arasındaki gerginlik, çatışma biraz daha güçlendi.
Evet.
Evet, deprem anında, deprem bölgesinde, pardon bir de ben verilere baktım da şunu gördüm. Deprem anında, deprem bölgesinde olmayanlarda bu negatif tutum daha güçlü. Deprem bölgesinde olanlar belki de Suriyelilerle aynı acıyı ve yıkımı birlikte yaşadılar. Değil mi Çiğdem Hanım, yanılmıyorum herhalde. Slide 34'e baktığımız zaman deprem anında, deprem bölgesinde olmayanların negatif tutumu daha güçlü. Şimdi deprem bölgesindeki insanlar bana şunu söylediler. Suriyelilerle işte birbirimizi kurtardık. Suriyelilerle şu anda aynı çadırı paylaşıyoruz ve aynı alandayız. Bunları da duymaya başladım. Dolayısıyla benzer acıyı ve yıkımı paylaşmak Suriyelilerle ilgili negatif tutumda bir değişiklik yapabilir. Bunu da araştırmak hani ayrı bir proje başlığı olabilir.
Evet.
Galiba sorularınızı cevapladım. Ay, vakti iyi kullanmak için siz bana sorarsanız yine konuşmaya devam ederim.
Efektif kullandınız hocam. Sağ olun. Tabii tabii illaki ben de sorabilirim. Panelistlerimiz de lütfen soru sorabilirler. İlk turu tamamladıktan sonra.
Aslında beni hırpalayan bir tane paylaşım yapmak istiyorum bu Suriyelilerle ilgili olarak. Göçük altından çıkmış bir Suriyeli ailenin hanımı konuşuyordu. Diyordu ki Suriyeli olduğumuzu anlamasınlar ve bizi kurtarsınlar diye seslenmedik. Sağa sola vurarak ses çıkardık. Çünkü Suriyeli olduğumuzu anladıklarında ya da yabancı olduğumuzu anladıklarımızda çıkarmayacaklarını bizi düşündük dediler. İşte bu çok hırpalayıcı bir şey açıkçası. Dolayısıyla da hani bende bir değişiklik oldu mu?
Doğru.
Nilüfer Hocam evet oldu. Birazcık daha insafa geldim <laughs> diyebilirim Suriyeliler konusunda. Çok teşekkür ederim.